Oğuz, şehrimiz çok güzel olmadı mı abi?
Abi çok güzel yapılar yaptık. Birbirinden güzel yapılar yaptık. Bur- burada baksana neler neler olmuş.
Aynen.
Şuradaki köprü de harika.
Aynen, köprü de çok güzel oldu. Burada Galata Kulesi var, Kız Kulesi var.
Aa.
Her yer çok güzel abi. Oğuz.
Efendim bro?
Abi ses duyuyor musun?
Evet abi, sanki gökdelenlerin oradan geliyor.
Oradan mı geliyor? Nerede ya? Oğuzhan?
Abi!
Oğuz?
Abi şehrimize uzaylılar saldırıyor.
Oğlum belki saldırmıyordur lan, sadece dostluk için gelmişlerdir.
Lan saçmalama, öyle bir şey mi olur? Şehrimize saldırmaya gelmişler.
Oğlum emin misin bak, manyak manyak konuşma, saldırmasınlar, bu kadar yaptık.
Oha bro, inanmıyorum.
Oğuz, birazdan öğreniriz bakalım <laughs> dertleri neymiş. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Modern Evler serimize ee, iki tane uzay gemisi yapacağız. Oğuzhan kendi uzay gemisini yapacak, ben kendi uzay gemimizi, gemimizi, <laughs> gemimizi değil yani gemimi yapacağım. Ee, bu uzay gemileri arkadaşlar Minecraft Modern Evler serimize gelmiş olacaklar. Ve Oğuzhan, dost mular düşman mılar abi? Bu sefer Hı.
Bro ben düşman olduklarını düşünüyorum. O kadar uzaktan buraya herhalde şey için gelmediler, yardım için.
Abi belki sadece lokum yemeye geldiler. Turkish Delight. Turkish lokum çok iyidir biliyorsun.
Delight ne lan?
<laughs> Turkish lokum işte.
<laughs> Lokum diyeceksin.
<laughs>
Lokum diyor evet.
Belki sadece lokum yemeye geldiler abi. Ya da simit yiyecekler.
Olabilir.
Gevrek isteyecekler bizden.
Al bro, sana yeşil lokum atayım al.
O ne lan? Aa, yeşil lokum çok severim.
<laughs> Yeşil lokum.
Oğlum neli lan bu? Bozuk lokum.
Yeşil elma. Lan.
Bozuk lokum bu.
Al al sarı elmalı lokum.
Sarı <laughs> elmalı lokum ne ya?
<laughs>
<laughs> Yeşil elmalı seviyordum ben. Bunu da istemiyorum.
Al abi görünmez lokum.
Neyse. Aa, beyaz lokum bak güzel. Güllü var mı? Güllü istiyorum. Güllü.
Al karpuz.
<laughs> Ya karpuzlu lokum mu? Lan karpuz bu direkt.
<laughs> Al bro kömürlü lokum.
Hepsini aşağı atıyorum.
<laughs>
Sen al bence <laughs> bunu.
Al kafana at bunu.
Arkadaşlar e, ikimiz de kendi uzay gemimizi yapacağız. Yalnız Modern Evler serimizi e, burayı yok etmeye gelmediler. Tam tersi. O zaman bunlar barışçılmış abi. Bunlar barışçılmış.
Ka- Kaan abi bir de bir şey daha söylemek istiyorum sana.
Evet. Hmm.
Ee, Modern Evler serimizin altındaki yorumlarda genellikle abi şehri gezin diye yorumlar görüyoruz. Ee, şehrin büyük kısmı bittikten sonra gezeceğiz. Öyle bir bölüm yapacağız arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum buradan sizler için.
Evet. Yani e, bir de önceki videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada da gezdiğimiz videolar var. Eğer izlemediyseniz lütfen izlemenizi öneririz.
Aynen.
Çünkü bir sürü bu evlerin hepsinin en ilk başından <laughs> yapımından yani Oğuzhan videoları var. E, hem benim kanalımda var hem Oğuzhan'ın kanalında var. Yani hem GitarisTv'de hem de Han, Han kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. E, bunu da söyleyeyim.
Aynen öyle.
O zaman Oğuzhan istersen e, Şehrimizin üstüne doğru. Ee, nereye doğru yapsak diye düşündüm de şu gökdelenlerin ben sağına yapabiliriz diye düşünüyorum.
Tamam olur, öyle yapalım, güzel olur.
Ya da istediğin yere yapabilirsin ama birbirimizden çok uzak yapmayalım. O yüzden e, sen seç nereye istersin.
Tamam ben burayı alacağım. Alayım.
O alan alıyorsun. Ben de o zaman olsan bu alanı alıyorum. Uygun mudur?
Uygundur.
Tamam. E, havadan yapmak için bu gökdeleni kullanabilirsin abi e, şeyini.
Aynen. Yandan biraz çektiririm.
Evet. Tamam o zaman. Arkadaşlar e, bundan sonra biliyorsunuz videomuz her zaman gibi hızlanacak.
Hızlanacak.
Ve e, bakalım nasıl iki tane uzay gemisi gelmişler. O zaman bu uzay gemileri birbirlerine ateş etsinler bak. Bir tanesi düşman, bir tanesi dost olsun, tamam mı? Birbirlerine, birbirlerine ateş etsinler bro.
Ya oğlum niye öyle bir şey yapıyoruz? <laughs>
Bak bir tanesi dünyayı savunuyormuş, diğeri de dünyayı savunmuyormuş yani.
Ya Kaan abi ben öküz kaçırırken yapacaktım.
Garip.
Şimdi niye bozuyorsun ki işi?
Ha evet, inek kaçır. Amerika'da çok inek kaçırıyorlarmış arkadaşlar. Uzaylılar öyle söylüyorlar. Bilmiyoruz biz. Bizim hiç ineklerimiz kaçırılmadı şu ana kadar. Kaçırıyorsa da kesin olsan yani uzaylıdan önce başka kişilerden şüphelenir değil mi insan?
<laughs> Değil mi? Bizim yan çiftçi çaldı diye.
Aynen. Neyse abi. O zaman arkadaşlar isterseniz videoyu hızlandıralım ve sonunda bakalım neler olacak görelim. Haydi üç, iki, bir başlıyoruz olsun.
Ve arkadaşlar sonunda uzay gemilerimizi yaptık. Oğuzcum, ee, ne düşünüyorsun, sence nasıl oldular?
Abi bence çok güzel oldular. Ee, görünüş açısından şu anda baktığımda böyle seninki bir çok dikkat çekici ya. Nasıl bir şey yapmışım?
<laughs>
Heyecan uyandırıyor vallahi insana.
Abi seninki de çok güzel görünüyor. Bütün taşları falan çekmiş görünüyor yukarı doğru. İstiyorsan artık bir yakından bakalım ve ilk senin uzay geminden başlayalım diyorum.
Tamam bro.
Haydi bakalım.
Buyur.
Bize uzay gemini anlat abi. Ne özellikleri var?
Kaan abi şimdi ilk olarak tabii ki de e, her uzay gemisinin vazgeçilmezi
Evet.
Gördüğün gibi her uzay gemisinin vazgeçilmezi nedir? Çeken şey. Neydi bunun adı? Sondaj.
<laughs> Çeken.
Sondaj.
Aynen, çeken bir güç vardı değil mi? Manyetik alan oluşturup yukarı çeker.
Aynen.
İnsanları falan da alır.
Kendi kendine ölüyor hayvanlar. Abi burası normalde bir çiftlik evi biliyorsun, e, bunlar koyundur, hayvandır, bilmem ne türevi şeyleri kaçırmayı çok seviyorlar.
Hı. Evet.
O yüzden dolayı binayı böyle komple çekmeye başlamışlar. Görüyorsundur.
Oo, yıka yıka çekiyor. O zaman yukarı yavaştan çekilelim mi abi şöyle?
Aynen. Aynen yukarı doğru çekil bak, insanlar <laughs> falan var bro burada.
<laughs> Tavuk da var.
Aynen, insan kapı var, tavuk var.
<laughs> Kapı var. O,
Bak, bak koyun var yine. Yukarı
oğlum onları onları nasıl durdurdun sen orada, affedersin ama? Niye hareket etmiyorlar?
dedim beş saniye bir dur. Aa Kaan abi bir dakika gelme, bir şey bozulmuş.
Ha, ne bozulmuş?
Ya uzaylılar işte böyle pislikler ya. Bir dakika hemen geliyorum bir dakika. Onu yapmazsam olmaz çünkü.
Tamam abi. Ben o zaman uzay geminin üstünü bir göstereyim şöyle arkadaşlara.
Göster bro sen.
Uzay geminin üstü çok güzel abi. Yanarak gidiyor herhalde.
Hı hı.
<laughs> Ee, yanıyor arkadaşlar uzay gemisi. Yakıyor resmen. Ve gökyüzüne doğru ışık çıkmaya devam ediyor. Ee, Oğuz, uzay gemini çok beğendim abi.
Sağ ol bro. Şimdi gelebilirsin abi.
O ne lan?
Heh.
<laughs>
Bro burada makine bozulmuş tamam mı? Tam çekemiyor.
Ha.
Hayvan böyle hopluyor. Acı çekiyor garibim.
Oğlum, oğlum buradan çekerse zaten hayvanı çekemez ki. Bak buraya çeker.
Evet. Şey, bunlar böyle biraz akılsızlar. Gel abi uzaylıları gör.
Oo. Lan uzaylı mı?
Aynen bro.
Oğlum ne iğrenç bir şey yapmışsın lan. <laughs> Akşam gece kaçırırlar seni lan. Biz niye bu kadar iğrenç yaptın diye sorarlar yani adama.
<laughs> Kaan abi burada geminin kaptanı var.
Ay.
Bunları yönetiyor.
Bunlar böyle tek gözlü bir şey. Illuminati mi oğlum bunlar? Illuminati uzaylısı.
Her neyse karıştırma oraları.
<laughs>
Abi gel. Burası çok a- acınaklı bir yer. Burada abi Heh.
Oğlum bir şey diyeceğim ya. Bu kadar tek gözle falan nasıl bu kadar ilerlemişler <laughs> ben cidden sorguluyorum yani.
Evet biz iki gözle yapamazken is- burası ameliyat odası abi. İki tane doktor uzaylı var.
Aa, kanatmışlar hep buraları.
Bak evet. Pislikler.
Ama hasta yok.
Hasta ka- gözü kanıyor da olabilir bro şimdi.
<laughs>
Bir de abi gemimizin üst katı bulunmakta. Şöyle üst kata doğru gel. Burada da çektikleri hayvanları saklayacakları bölüm.
Geldim.
Kendi dünyalarını götürdükleri bölüm. Bu arada aynen garibim köyler.
Aa, iki tane köylü çekmişler.
Gelin özgürlüğünüze kavuşturayım. Çıkın lan çıkın. Çaktırmadan çıkın.
Ha, çık lan çabuk kaç. Oğlum bunlar ka- kaçmak istemiyor.
Çık oğlum.
Mutluluğu bulmuşlar. Mutluluk uzaylılarda.
Böyle bir böyle bir gemimiz var bro. Şöyle bir de dışarıdan gelip bakalım.
Bir şey sorabilir miyim? Çalışma masasını ne yapıyorlar uzaylılar olsan? Craft mı ediyorlar bir şeyleri?
Ne, nerede? Orada onu unutmuş muyum? <laughs> Bahane de yok. Aa bu yoktu ki sen nereden uyduruyorsun?
<laughs> Craft ediyorlar bırak ya.
Yok.
Flek yaptım ya gözlerini, orada kalmış.
Tamamdır.
Ee, abi böyle bir şekilleri var. Gördüğün gibi gemi korkutucu. Akşam görünüşünü de göstermek istiyorum. Bu şekilde.
Evet. Oo.
Bak night vision oldu.
Evet.
<laughs> Yeşil ya. Gece görüşüne döndü.
İstiyorsan yavaştan benimkine geçelim abi. Benimki gece görünmüyor neredeyse olsan. Yani gece seyahat edip insanları abi ee, çekiyorlar falan, kendi gemilerine atıyorlar.
Stick.
İstiyorsan şöyle geminin etrafına bir dolaşalım abi.
Bir dakika sabah yapayım çünkü göremiyorum ben.
Tamam, geminin etrafına dolaşalım. Gemimiz gördüğünüz gibi olsan obsidiyenden oluşuyor. Obsidyen elementini kullanmışlar. Ve ee, şimdi sen de ön tarafı ne taraftaysan nereye gösterirsin?
Ben buraya göster.
Değil mi? Orası değil işte. Uzaylıların beyni ters çalıştığı için olsan tam tersini yapmışlar abi. <laughs> Gel.
Burası mı ön tarafı?
Evet, millet o taraf ön taraf zannedip olsan oraya ateş ediyorlar ve sadece boşluğu vuruyorlar abi. Asıl taraf ön taraf. Gel abi, aşağıdan benim de çekme yerim var ama benimki ışıklı mışıklı değil. Henüz çekim yapmıyor. Bak buradan giriyoruz.
Ne? Nerede bu? Ha şurada.
Bak o kırmızı alandan giriyoruz, tamam mı içeri?
Vay. Abi çekiliyorum. Kaan abi kafam vuruyor.
Ona <laughs> çekildikten sonra sen bu kapıdan giriyorsun. Gel buraya. Şey gel. Şimdi burada duvarda senin bak röntgenini çekiyorlar. Ondan sonra şey yapıyorlar falan. Bak aa temiz yazıyor.
Oo bir iş.
Gördün mü? Demek ki girebiliriz.
Dur sen gelme, sen de kirli yazıyor.
Sağdaki ameliyat odası abi. Burası ameliyat odası. Uzaylılar ameliyatlarını bu masada yapıyorlar. Buradan da verileri okuyorlar abi.
Oğlum elma gösteriyor lan veride.
Demek ki elma üzerine deney yapmışlar.
<laughs> Bak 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 uydurdu hemen.
Abi burası uzaylıların, gel abi.
Geldim bro.
Tuvaletleri ve yemek yerleri <laughs> diyeceğim. Aynı yerde ifade.
Bu nasıl oğlum tuvalet yapıyor dönerek böyle?
Böyle abi. Bunlar böyle yapıyor. Basıyorlar tuvalet.
<laughs> Allah Allah. E- el yoluyla.
<laughs> Aynen. Onlar daha farklı tuvalet yapıyorlar. Burası uzaylıların bekleme odası olsan.
Tamam. Neyi bekliyorlar abi? Survival'a mı katılacaklar? Allah Allah.
Savaş için, savaş için askerler burada bekliyor. Eğer savaşacaklarsa, anladın?
Ha. Buraya taktik odası. Tamam.
Aynen. Gel abi buraya. Burası uzay gemisinin bak içi nasıldı fark ettin değil mi?
Ya
Ne kadar güzeldi.
evet.
Dışı da ne kadar savaşçı olduğunu gösteriyor. Farkında mısın?
Aynen öyle.
Buradan dışarıyı seyredebiliyorlar. Ee, aynı zamanda bu camlar kırılmaz ve erimez olsan. Güneşe de dayanıklı. Güneşe gitmişler yani gitmiş konuşamıyorum. <laughs> Gitmişlikleri var.
Kesin öyledir.
Gitmişler güneşe de. Ee, ondan sonra gel abi. Kapılarımızı kapatalım, soğuk hava girmesin. Şimdi burası, pardon buraya bakmıştık. Tam tersi, özür dilerim. Gel abi, burası da dünyayı izleme odası. Her yerde televizyonlar var. Bazı ekranlar çalışmıyor.
Oo.
Kusura bakma mesela onlar için. Ama e, dünyayı izliyorlar. Dünyadaki bütün bilgileri topluyorlar ki dünya hakkında bilgili oluyorlar olsan.
Tamam.
Yani ne demişler? Düşmanını tanı ki e, savaşırken sorun yaşama. Bak işte görüyor musun?
Niye iki ekran aynı adamı gösteriyor?
Bilmiyorum. İki ekran o bozulmuş.
Bo- bozulmuş onlar ya.
O adam önemli biri olabilir. Gel abi. Burası da uzay gemisini yönetmek işi yeri. Ee, gördüğün gibi buradan basarak ateş ettiriyorsun.
Bu nasıl bir ateş sistemi lan? Dörtlü roket mi atıyorsun lan?
Aynen, o vurdu mu dörtlü roketi çıkar olsam.
Vay be. Bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Çok güzel olmuş. Bu ne? Abi buraya da çocuğunu mu oturtuyor?
Aynen, oraya da uzaylı çocuğunu oturtuyorsun ya Allah.
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Allah'ım. Titanic yap Titanic yapıyorlar olsan.
Bunun aynı rengi vardı.
Oraya da sevgilisini oturtuyor.
Titanic. Botaniko.
Gel abi şöyle.
Abi nane var.
Heh. Yok bir şey, daha bir şey yok.
Bitmedi mi oğlum?
Dışarı çıkalım bir. Hop buradan aşağı bin.
Allah.
Ee, böyle ki olsan yani görmüş olduğun gibi kapkaranlık bir uzay gemisi. Uzayda zaten görmem mümkün değil bunu.
Baya güzel yapmışsın.
Ee,
Tasarım çok harika olmuş. Beğendim baya.
aynen.
Benimki uzaylılar fakir abi belli ki.
Sence senin gibi mi yener benim gibi mi? Hadi. <laughs> Kapıştırıyoruz mu?
Yani abi bak bak sana göstermediğim bir özellik var. Orada dur abi.
Duruyorum abi.
Duruyor musun? Bak şimdi.
Aha.
İzle şimdi hareketi izle. İz, İzliyor musun?
Hadi bakalım.
Bak şimdi.
Evet. Ana! <laughs> Işıklarını söndürüp açabiliyor.
Oğlum selektör koydum lan.
Selektör yapıyor lan.
<laughs>
Dur nereden yapıyorsun? Bakayım ben de, sen geç.
Dur ben, ben de dışarıdan gel bak şu şu yeşil kafanın önündekini oynatacaksın.
İkisi de yeşil kafa.
Ya içeri oynat.
Geç sen.
Heh, yap bakayım selektör.
Oluyor mu?
Yok diğeri diğeri.
Diğeri.
Diğeri. Heh, heh, bak selektör. <laughs>
Aynen burası selektör yapıyor. Sollayacağım diyor diğer gemiye.
İşte bro yani bu teknoloji varken kusura bakma da seninki geride kalır.
<laughs> Aynen abi, benimki selektörü bile yok ya. Kahretsin.
Seninki insanı ışınlıyor galiba direkt Kaan abi böyle çekmeli şeyi de yok.
Tabii yeni sistem. Sizinki biraz eski sistem kalıyor. Ee,
Bro teknolojiyi siz sattınız bize.
<laughs> biz size eskisini sattık.
<laughs> Vay pislikte yenisi varmış onlarda.
Aynen. Ee, bir de olsan şöyle hafiften e, kısa bir bilgi vereyim arkadaşlara. Ee, uzay gemileri hakkında. Tabii ki de uzay gemisi var mı yok mu bununla ilgili bir bilgimiz yok ama arkadaşlar uzay çok büyük bir alan. Mutlaka yaşayan farklı türler olduğunu düşünüyor bilim adamları da. Ee, şunu söylemeliyim ki bence el birliğiyle eğer ki gelecek bir uzaylı e, canlı, hani uzaylı canlıları olacaksa dünyamıza, bence bunun için olsan el birliğiyle hazırlanmamız lazım. Her türlü e, <laughs> araç gerecimizi, gerekirse hani savaş aletlerimizi yapmamız lazım arkadaşlar diye düşünüyorum. Dünya içindeki savaşı artık bitirip uzaya açılmamız lazım diye düşünüyorum Oğuzhan yani ben.
Evet. Aynen güzel söyledin bro. Yani artık tek yumruk olmanın vakti geldi de ge- geçiyor bile.
Aynen. Aynen. Yani insanlar insanlar kendi ırklarıyla savaşmayı bırakmaları lazım abi artık.
<laughs> Yakında birileri gelecek.
Yani insan insanla savaşmak yerine E, uzaya açılıp uzaylı uzaylıyla da savaşsın demiyorum da hani en azından uzaya açılıp kendini koruyabilecek kıvama gelmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü yarın öbür gün ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. O yüzden lütfen <laughs> lütfen hiçbir insan başka bir insan ırkıyla kavga etmesin, savaşmasın dileğiyle ee, biraz daha büyük geniş düşünmek lazım diye düşünüyorum. Oğuzhan, ben bitiriyorum abi bölümü.
Tamam bro, çok güzel konuştun. Te- Teşekkür ediyorum ben de sana.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Konuşmaya çalıştım elimden geldiğince. Anlatmaya çalıştım.
Güzel oldu.
<laughs> Tamamdır.
<laughs>
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Modern Evler serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.